Sıla Hanım nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Nasıl gidiyor efendim, neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Mersi.
Modacıdaydınız sanıyorum az önce.
Evet.
Provada mıydınız?
Yok, ben prova değilim, arkadaşıma eşlik ettim.
Geçtiğimiz günlerde karşı taraf ceza aldı efendim. Ma- Malum davadan dolayı.
Teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili konuşmak istemiyorum. Çok mersi.
E- evlilik hazırlıkları devam ediyor diye biliyoruz. Yakın mıdır?
Kolay gelsin. Yok öyle bir şey.
Yok mudur efendim?
Şu an kıyafet mi yoksa ev e, içi mi buradayız?
Çok mersi.
Peki, teşekkür ederiz.
Mersi, kolay gelsin.
Sağ olun. Gel büyük.